Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Birazdan Yunanistan'la ülkemiz arasındaki sıcak gelişmelerden bahsedeceğiz. Ama öncelikle Ukrayna'ya gidiyoruz. Ukrayna'nın işgal altındaki topraklardaki durumunun Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda oylandığını görmekteyiz. 71 ülke Ukrayna'nın lehine oy verirken 12 ülke Ukrayna'nın aleyhine oy verdi. 45 ülke ses çıkaramazken çekimser oy kullandı. Bazı ülkeler ise doğrudan zahmet edip oy bile kullanmadı. İlk kez kardeş ülke Azerbaycan hükümetinin Birleşmiş Milletler'de Ukrayna'ya destek verdiğini de ifade edelim. Türkiye'de Ukrayna lehine oy kullanan ülkelerden bir tanesi. Burada kırmızı renkli olanlar tam anlamıyla Rus yanlısı ülkeler. Hangi ülkeler Rus yanlısı derseniz Ermenistan, Belarus, Bolivya, Küba, Kuzey Kore, İran, Kazakistan, Nikaragua, Filipinler, Suriye Arap Cumhuriyeti ve Zimbabwe'nin Rus yanlısı olduğunu ifade edelim. Rusya kızmasın diye çekimser oy kullanan ise 45 ülkeyi görmekteyiz. Onlar da sarı renkte gösterilmiş. Dediğimiz gibi bazı ülkelerde zahmet edip oy bile kullanmamışlar. Türk ülkelerine bakalım. Hangi ülkeler Rusya, hangi ülkeler Ukrayna lehine? Öncelikle dediğimiz gibi Türkiye ve Azerbaycan Ukrayna'nın yanında yer alırken Kazakistan her zamanki gibi Rusya'nın yanında yer almış. Türkmenistan'ın oy kullanmadığını görmekteyiz. Yine bir diğer Türk ülkesi olan Özbekistan da zahmet edip oy kullanmamış. Kırgızistan'ın da oy kullanmadığını görmekteyiz ve bu da aslında birçok şeyi özetliyor. Diğer haberimize bakalım. Homs Müşterek Deniz Eğitim Merkezi tarafından verilen eğitimlerin pekiştirilmesi kapsamında Libya Deniz Kuvvetleri personeline TCG Gediz ve TCG Gökova gemimizde eğitimlerin verildiğini gösteren fotoğraflar servis ediliyor. Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski, Yalta Avrupa Stratejisi Forumu'nda açıklamalarda bulundu. Rusya ile savaşın ihtimal olduğunu ve Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le önemli bir görüşme yapmak istediğini açıklamış bulunuyor. Gelelim İtalyan Havacılık Radar İzleme Sitesi'nin ülkemiz ve Yunanistan'la ilgili özel haberine. Game of Drones şeklinde servis ediyor. En son 5 insansız hava aracının aynı anda aynı bölgede ve bu dakikalarda uçuşta olduğu belirtilmiş. 5 insansız hava aracından 4 tanesi ülkemize ait, bir tanesi ise Yunanistan'a ait. Yazana bakıyoruz. Bu dakikalarda Yunanistan ve Türkiye sınırına yakın ilginç bir insansız hava aracı etkinliği izlendiğinden bahsedilmiş.
3 tane Türk donanmasına ait Bayraktar TB2 Antalya ve İzmir arasında faaliyet gösterirken kuzeyde Yunanistan ile kara sınırı yakınında bir başka Bayraktar drone'un uçuş yaptığı yazılmış. Bu arada Heron adlı Yunan donanmasına ait insansız hava aracının da İstanköy ve Samos adaları arasında devriye görevi yapmak üzere Skyros'tan kalktığı belirtilmiş. Yunanistan'ın uçuracak İHA'sı yok, İsrail'den kiraladıkları İHA'yı uçuruyor. Bunu da hatırlatalım. Gelelim Yunanistan basınına. Yunanistan basınındaki haberleri kısaca yorumluyoruz. Öncelikle Mısır Türkiye'ye kapıyı kapatıyor. Kahire önce Libya'yı bırakın sonra bakarız şeklinde Türkiye ile ilişkilerin normalleşme şartı olarak Mısır Başbakanı Medbuli'nin açıklamalarına yer verilmiş. Yazana baktığımızda Mısır Başbakanı yaptığı açıklamada iki ülkenin ilişkileri normalleştirmeye yönelik son ikili müzakerelerin tamamlanmasından sadece bir gün sonra Türkiye-Mısır diplomatik ilişkilerinin bu yıl ancak bekleyen sorunlar çözülürse eski haline geleceğini söylüyor. Başbakan Medbuli'nin Bloomberg'e yaptığı açıklamalardan bahsedilmiş. Önceki videomuzda bu açıklamalardan bahsetmiştik. İşin özeti Türkiye'nin Libya'dan çekilmesi şartıyla Mısır'la ilişkilerin normale dönebileceğinden bahsedilmiş. Tabii ki de büyük saçmalık. İstiyorsa ilişkiler hiç olmasın ama Libya'da kalmamız gerekir. Yunanistan medyasındaki diğer haberle 1000 Spike alırlarsa Türklerin Ege'deki operasyonlarını başarısız hale getirebiliriz açıklaması yapılmış. Türkler Ege'deki Türk deniz operasyonlarını bitti olarak görüyor. Türk donanmasının operasyon yapması artık mümkün olmayacak şeklinde eğer Yunanistan 1000 tane Spike alırsa bunun olacağını iddia etmiş. Yine havalara uçmuşlar. Yine yaptıkları aracı görmektesiniz. Bu aracı şu şekilde yorumluyorlar. İnanılmaz Yunan askeri aracını görün. 4x4, 6x6 veya 8x8'e dönüştürülen elektrikli römork şeklinde öve öve bitirememişler. Bununla ilgili bir sayfa dolusu haberin servis edildiğini ifade edelim. Yine Yunanistan'ın bizim ULAK'a benzer araçlar yaptığı ifade ediliyor. Yunanistan insansız donanma gemilerinin inşasıyla mat harekat hazırlıyor. Türklerin Ege'deki çöp planları şeklinde başlık kullanılmış. Ege'deki Türk tehlikesini göz önünde bulundurarak savunma sanayimizin ihtiyaçlarını ayarlamak zorundayız. Ankara'nın ULAK insansız deniz aracı ve diğer iki benzer deniz aracıyla Ege ve Akdeniz'e hakim olmaya çalıştığını görüyoruz. Yunanistan'ın insansız deniz gemileri yapmasıyla beraber bu değişebilir değerlendirmesinde bulunulmuş. Konuyla ilgili olarak Yunanistan Savunma Bakanlığı'nın aşırı bir gizlilikle bu çalışma üzerinde Durduğu belirtilirken askeri yönetim gerekli gördüğünde bunu açıklayacak haberi servis edilmiş. Doğrulanmamış bilgiler gelişmiş bir savunma sanayisine sahip olan İsrail'in Yunan şirketleriyle işbirliği içerisinde Yunan insansız gemilerinin oluşturulması için kaynak ayırdığını söylüyor cümlesi kullanılmış. Yani İsrail Türkiye'ye karşı Yunanistan'a bunları üretmesi için para yollayacak. İnsansız tekneler büyük potansiyele sahip olmalarına rağmen Yunanistan için son derece ekonomik bir çözümdür cümlesi kullanılmış. 2 ila 3 kişiden oluşan yer istasyonu tarafından idare edilirler. Bu tip tekneler devriye görevlerini üstlenir ve insan kaybı riskini ciddi olarak azaltır cümlesi kullanılmış. Türkler bu tür gemilerin toplu kullanımıyla Yunan yüzey birimlerine saldırmaya, Küçük Asya kıyılarından yasa dışı göç akışlarını teşvik etmeye ve çok daha fazlasını amaçlar şeklinde Yunanistan yine komplo teorisi üretmiş. Yunan medyasındaki diğer haber, uluslararası medyadan Türk yayını, Yunanistan Türkiye'ye diz çöktürecek, Rafale F-16 ile üstünlüğü ele geçirecek, Türkiye yaşlanan F-16 filosunun yerini alacak gelişmiş uçaklar arıyor. Rakipleri hava yeteneklerini hızla arttırdığından bu acil bir çözüm gerektiriyor. ABD şu anda Yunanistan'ın F-16'larının çoğunu Viper versiyona yükseltiyor cümlesi kullanılmış. Buna ek olarak Atina küçük bir Fransız yapımı Rafale 4.5 nesil avcı uçağı filosu sipariş etti. Muhtemelen çok uzak olmayan bir gelecekte F-35A satın alacak, F-35 satın alacak, Mısır'da Rafale satın aldı ve Rusya'dan 4.5 nesil Su-35 almaya hazırlanıyor. Söylemeye gerek yok, Rus S-400'leri aldığı için ABD tarafından Türkiye'nin yaptırıma uğradığından da bahsedilmiş. Bu haberde bu şekilde. Kısaca hava üstünlüğünün Yunanistan'da olduğundan bahsedilmiş. Diğer haberimizde ise Ankara'dan Ege'de operasyon, Türk balıkçı tekneleri Rodos yakınlarına kamp kurdu. Türk balıkçılar bölgede istediklerini avlamak için oradalar. Yerel halkın aksine kısıtlama olmadan balık avlıyorlar cümlesi kullanılmış. Bugün görenler şaşkına döndü şeklinde de eklemişler. Komşu ülkenin balıkçıları işi bilenlerin fark ettiği gibi uluslararası sularda değildi cümlesi kullanılmış. Türk balıkçı gemilerinin varlığı tekne geçişleri için kritik bir önem taşıyor şeklinde burada da ağlamışlar. Evet dostlar, son gelişmeler bu kadardı. Hoşça kalın.